Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel limonlu bir kek tarifim var sizlere. Bunlar için malzemelerim 3 adet yumurtam var. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Ama bugünkü kekimi kek kalıbında değil de her an elimizin altında kek kalıbı bulunmayabilir. Onun için tepsimi kek kalıbı haline getirip öyle ufak bir tüyo vereceğim size. Öyle bir kek yapacağız bugün. Şimdi 3 yumurtamızı güzelce çırpalım. Daha sonra bir su bardağı, klasik su bardağı şeker ilave edeceğim. Bunları güzelce köpürene kadar çırpalım. Kullandığım bardak ölçüm şöyle klasik bardaklardan. Şimdi bunları güzelce köpürene kadar çırpıyorum. İsterseniz bu esnada blenderda kullanabilirsiniz. Mikserle güzelce köpürene kadar çırpabilirsiniz. Şekerle yumurtamı güzelce şöyle şekerleri eriyene kadar çırptım. Şimdi sıvı yağı. Klasik bardakta yarım su bardağı sıvı yağı ekledim. Şimdi biraz daha karıştırıyorum. Bir klasik su bardağı, yine ölçülerim hep aynı bu bardakta. Oda sıcaklığında sütümü ilave ediyorum. Kullandığım ürünler yumurta olsun, süt, hepsi oda sıcaklığında olursa, ben çünkü kekte ona çok dikkat ediyorum. O zaman daha iyi kabarmasını sağlar. Bu da ufak bir püf noktası. Şimdi 3 yumurta ve 1 bardak şekerimi çırptım güzelce. Sonra 1 su bardağı sütümü ve yarım su bardağı sıvı yağını ilave ettikten sonra şimdi bir tane limonumu bölüp güzelce suyunu sıkacağım. Limonumu şöyle çekirdeksiz olacak şekilde sıkıyorum. Dilerseniz yarım limon veya tam bir limon da, eğer limonu çok severseniz benim gibi bir limon da sıkıp suyunu ilave edebilirsiniz. Biraz da kabuğundan rendeleyeceğim. Şöyle rendemin küçük yeriyle biraz da şöyle kabuğundan rendeliyorum. Çok fazla rendelemeyeceğim çünkü acılık vermesin. Şöyle biraz rendeliyorum.
Limonumu da rendeledikten sonra yarım limonumu sıktım. Şimdi bu rendelediğim yarım limonu da sıkıyorum. Bunu da güzelce şöyle suyunu ilave edeceğim. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum birkaç defa. Şimdi unumu ilave edeceğim. Unumu eleyerek koyacağım. Burada 3 su bardağı yine klasik bardaklardan unum var. Şimdi bunu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. 2,5 en fazla 3 su bardağı yeterli olur. Şimdi bunu eleyerek güzelce şöyle aktarıyorum. Biraz daha. Şimdi kabartma tozu ve vanilyam var. Onların ikisini birden şöyle ilave ediyorum. Unuma ilave ediyorum. Daha iyi karışsın diye. Şöyle bir karıştıralım. Evet, şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Birazcık daha un istiyor. Bu arada mis gibi de böyle vanilya, limon karışık kokusu o kadar güzel geliyor ki benim gibi limonu seviyorsanız mutlaka bunu deneyin derim. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Hemen hemen 2,5 su bardağı şu anda un kullandım. Şimdi bunu karıştırıyorum. Evet, tam 2,5 su bardağı un yeterli geldi 3 yumurtaya. Çok katı olmayacak kekimiz, çok sıvı da olmayacak. Şöyle akıcı, şöyle güzel bir kıvamı olacak. Şimdi güzelce karıştırıp bunu tepsime alacağım.
Kekimiz hazır. Çok güzel, şöyle akışkan bir kıvamda. Bunu kenara alıyorum. Şimdi tepsiden kek kalıbı yapalım. Bunun için bir tane bardak ve sıvı yağa ihtiyacımız var. Şimdi bunu güzelce önce bir kalıbımızı bir yağlayalım. Her tarafını güzelce sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra bardağımı da yağlayacağım kek yapışmaması için. Evde kek kalıbınız yoksa siz de bu fikirden faydalanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Kendiniz kek kalıbınızı bu şekilde üretip kullanabilirsiniz. Mutfakta çareler tükenmez. Şimdi bardağımı yağlıyorum. Kenarlarını şöyle yağlayalım. Aynı kalıbımızı yağlar gibi bardağımızı da yağlayalım ki kekimiz yapışmasın. Böyle bu şekilde tam ortasına koyalım. Şöyle kenarda kalsın. Bunu tam böyle ortalayalım bu şekilde. Şimdi kekimizi alalım. Bu arada ben fırınımı 180 derecede ısıtıyorum şu anda. Bu işlemi yaparken bu arada fırınım da ısınıyor arkadaşlar. Siz de öyle yaparsınız. Şimdi hepsini güzelce boşaltıyorum. Evet, kek hamurumun hepsini güzelce tepsime aktardım. Şimdi hazır. Bunu 180 derecede önceden ısıtılmış fırınıma atacağım. İlk 20 dakika, hatta 20-25 dakika kadar mutlaka fırının kapağını kesinlikle açmayın. 20 dakika içinde açmazsanız o daha güzel kekiniz kabarır. 20 dakikadan sonra kürdan testi yapıp pişip pişmediğine, içini çekip çekmediğine kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi bunu 180 derece önceden ısıtılmış fırınıma atacağım. 20 dakika sonra bir kürdan testi şöyle yapacağım. Kenarından şöyle bir buradan bir buradan. Eğer ki kürdanıma böyle hamurlar yapışmadıysa, kürdanım böyle temiz bir şekilde çıkarsa o zaman pişmek üzere demektir. Sonra bakıp üzerinin kızarmasına göre alırsınız. En az bir 25-30 dakika rahat sürer bunun pişmesi. Şimdi fırınıma alıyorum. Evet, kekim pişti. Hemen hemen bir 30 dakika rahatlıkla fırında kaldı. Şimdi şu bardak çok sıcak, şu anda bunu çıkartacağım. Çok da güzel kabarmış. Bardağımı alıyorum.
Çok sıcak olduğu için şöyle bir bez yardımıyla aldım. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi bunu birlikte ters çevirelim. Bakalım çıkacak mı? Evet, böyle. Şimdi kekim hazır. Şimdi bir servis tabağına alacağım ama isterseniz siz pudra şekeri de serpebilirsiniz. Ben de serpeceğim çünkü limonlu keke çok güzel oluyor. Ben de şöyle biraz pudra şekeri dökeceğim çünkü çok güzel oluyor. Sevmeyenler ilave etmeyebilirler. Bu şekilde sade de çok lezzetli oluyor. Bu şekilde serviste olabilir. Şimdi bir tadım testi yapalım bakalım. Kalıbım yok demeyin. Pembe Mutfak Aslı'yı takip edin. Şimdi bakalım. Harika olmuş, yumuşacık gerçekten. Bakın içi de gayet güzel pişti. Dediğim ölçülerde yaparsanız eğer gerçekten çok güzel verim elde edersiniz. Dediğim gibi 180 derece ve özellikle ilk 20 dakika kesinlikle açmayın kapağını ki fırının o ısı kaçmasın dışarıya. Bu şekilde harika görünüyor gerçekten. Videolarımın devamı için Pembe Mutfak Aslı'yı takip etmeyi unutmayın. Videolarımın devamı için Pembe Mutfak Aslı'ya abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dilerseniz Instagram'dan da takip edip yeni videolarımı öğrenebilirsiniz. Orada da değişik tarifler paylaşıyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.